Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Havalar çok sıcak. Yani Paris'te bile sıcaktan şikayet ediyorsak Türkiye'yi falan düşünemiyorum. Daha sıcak yerleri de var. Allah hepinize kolaylık, serinlik, ferahlık versin. Şimdi ben de bugün biraz serinleyin diye <laughs> Como muydu neydi ya bu? Como Gölü müydü? İtalya'da güzel bir göl, ortasında bir adası var. Ben tabii kapattığım için şu anda göremiyorsunuz. Ben gitmedim. Buraya da gitmeyi çok isterim. İçinizde giden var mı? Ee, inşallah gidersiniz bir gün. Evet, on sekiz Ağustos olduk arkadaşlar. on sekiz Ağustos iki bin yirmi beş. Pazartesi dedik. Hepinize güzel hafta başları dedik. on altı kırk bir olmuş saat. Vallahi geciktim de. Şuraya oturasım gelmedi yani. Zar zor oturdum şuraya sıcaktan. Ha beş dakika daha, hadi ha yarım saat daha. Aslında benim şu yaptığım iş bile çok zor bir iş ya. Vallahi billahi buna sebat etmek ayrı bir zor. <coughs> Pardon. Bir de bununla ilgili haber bakacaksın, sana uygun haberi bulacaksın. Her haberi alamazsın. Yani oradan iyi bir laf sokacağın haberleri falan da bulabilmen lazım filan. Normal haber bulman lazım. Zalimin ettiği zulüm haberi bulman lazım filan filan. Zor iş yani aslında. Bazen bakıyorum. Enteresan yani. O kadar zamandır nasıl yaptığımı ben hayret ediyorum ya. Neyse siz bir like mak yapıştırın arkadaşlar da abonelik mabonelik. Şuradan ben de açayım başlayayım, hadi bakalım. Evet. Haber oku. Peki. Okuyorum. Evet. Çok acı ya arkadaşlar. Bir A K P'li <laughs> kayda diyeceğim. Tarih saadetinden bir A K P'liye mi kaydılar desem yeridir. Şimdi adamlar o kadar iğrenç bir güruh ki bu herifler. A'dan Z'ye herkes hırsız orada ve herkes hırsızlığın peşinde. Kolay para, devleti soyayım bunun peşinde. A K P. Şimdi Mücahit birinci olsam Allah'ıma çok şükür <laughs> öyle, öyle birisi değilim. O da değilim. Allah göstermesin. Yani insan hani Mücahit birincinin yerinde olsa Mücahit birinci haklı şimdi. Şimdi sen iki milyon dolar gitmişsin veya T L neyse işte biz belli bir rakamdan sonrası bizim için bir şey ifade etmiyor. Ulaşam, ulaşamayacağımız rakamlar olduğu için hapisteki bir adama işte sen şu kadar verirsen biz seni buradan çıkartırız filan demişsin. Bunun üzerine sana yüklenmiş kendi dava arkadaşların. Olur mu böyle şey ya, bu hiç etik filan değil demiş. Halbuki sen etiğin ne olup olmadığını A K P'li olarak gayet iyi biliyorsun. Böyle şeylerin çok normal olduğunu da biliyorsun. FETÖ borsaları bilmem neler, ihaleler şunlar bunlar. Yani bunlar sizin kimlik kartınız neredeyse bu <laughs> yolsuzluklar. Yani demez misin yani? Ya niye benimkisi battı yani şimdi millete? Herkes bunu yapıyor. Tayyip'ten bakanına bilmem nesine kadar. Herkes bunu yapıyor yani.
Ya ben niye bana bunu yapıyorsunuz kardeşim? Niye bana ayrımcılık yapıyorsunuz filan demez mi insan yani? Şimdi bunu dese Mücahit Birinci haklı. Neyse, Mücahit Birinci'yi kovmuşlar arkadaşlar. Dur bir dakika, şurada ne olmuş ilk önce? Murat Kapki'den iki milyon dolar istediği öğrenilen Mücahit Birinci, AK Parti'den kesin ihraç istemiyle disipline sevk edildi. <laughs> Disiplin. Bir de bunların disiplin kurulu var. Yani şimdi disipline etmek için birisini biliyorsunuz yoldan çıkması lazım. Bunların hepsinin yoldan çıktığını düşünürsen neyi neye göre disipline ediyor? O da ayrı bir mevzu. Kendisi de bir tweet atmış. Teşkilatın her kademesinde görev yapan bir partili olarak gördüğüm lüzum üzerine mensubiyetiyle gurur duyduğum parti üyeliğimden ve aktif siyasetten istifa ettiğimi kamuoyuna saygıyla bildiriyorum. Mümkünse siktir git. Sadece sen değil, hepiniz yani. Ee, istifa etmiş şeyden, parti üyeliğinden falan. İşin garibi bunlar normal görevlerindeyken görevlerinin icabı olarak yapmaları gereken şeyleri yapmadıklarında ve bir kaza, musibet, bela neyse bunlar olduğunda ve bunların sorumsuzluklarından dolayı insanlar öldüğünde, neyse sakat kaldığında vesaire bir zarara, bir zarar oluştuğunda hiç istifa etmek akıllarına gelmez ama ancak böyle götleri zora geldiği zaman, artık istenmedikleri zaman kendi partilerinin içinde artık istifa ediyorum falan. Bir de sanki bunu erdemli bir davranışmış gibi şey yapıyor, aktarıyor bize. Lüzum görmüş yani. Ulan, <laughs> ulan siz o kadar şeyi lüzum görmüyorsunuz, istifa etmiyorsunuz. Bunu, bunu mu çok lüzumlu gördün? Sana siktir git dediler, istifa et dediler, o kadar. Bir de bu istifa edenlerin falan böyle işte AK Parti'ye küskünlük e, kıvamına gelen adamlar vardır ya. Bunların hemen çıkartıp söylediği böyle bir şey. Sayın Cumhurbaşkanımız falan böyle oradan bir koruma bekliyor. Yani tamam beni e, beni atın ama beni aslanların kaplanların önüne yem etmeyin ne olur falan gibi. Oradan son bir umut böyle. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızı bir baba dostu, büyük bir lider, benim penceremden müminlerin emini olarak görmeye devam edeceğim. Müminleri de bir yani siktir git. Şimdi bunu diyorum bak, bir de şurada en son haber vardı. Hakikaten çok haber almamışız. Şimdi bu Furkan Bölükbaşı denen öküz de Dadaman da Didim'de mi ne bir otelde kavgaya karışmış. Yalan da olabilir, doğru da olabilir. Bu puştan her şey beklenir. Orada bir karısını mı aldatıyormuş, sevgilisini mi aldatıyormuş? Bir, bir olaylar olmuş. Neyse çok da mühim değil yani. Her şey, her bok beklenir bunlardan. Ondan sonra bir şey söylemiş. Sonra buna da yükleniyorlar şimdi. Bu, bu A Haber'de işte A konuşmuş. Furkan Bölükbaşı hiçbir zaman AK Parti siyasetinin ve Cumhurbaşkanımızın davasının temsil konumunda bulunmadı. Daha devamı da var. Ben yanlış haberi almışım. İşte Sayın Cumhurbaşkanımıza hürmetim bilmem ne, o bir baba gibi bilmem ne devam edecektir falan gibi şeyler söylüyor. Hemen böyle bir kendilerine bir koruma, değil mi? Ne olur ne olmaz şimdi bizi e, tamam partiden atıyorlar, ihraç ediyorlar falan da <laughs> mesela bari falan diyesi geliyor bir A K P'linin.
Neyse ondan sonra ne, ne diyordu bu dallama? Bundan sonra da nerede ve ne zaman ihtiyaç olursa yani, yani bankta da otururum ben. Yedek kulübesinde de olur, hiç fark etmez. Hazır askerim ben. Problem yok yani. Siz yine de beni çağırın. İhtiyaç olursa liderimin yanında durmaktan bir an için bile tereddüt etmeyeceğim bilinmelidir. Ya sizin liderinizin yanında bulunma meselesi sadece siyasetin içinde para kazandıran bir iş işgal ettiğiniz zaman mı oluyor yani? Hani siz dava adamıydınız bilmem neydiniz filan yani. Bunlar da bu. Hiç tereddüt etmem yani. Tamam gitti orada gönüllü olarak yap bunu. Olur mu lan, gönüllü yapılır mı? Yani sen şimdi devleti soyamıyorsun. Yani ne bileyim orada ihaleyi fesat karıştıramıyorsun bilmem ne, insanları çarpamıyorsun. Ee, gidip işte FETÖ borsası kuramıyorsun falan. Yani bunun A K P'liliğin bir manası kalmaz yani gönüllülük esası olursa. Bundan sonra da işte ha, ne dedim, bu vesileyle çocuklarıma, anneme, aileme daha çok vakit ayıracağım inşallah. İnşallah. İnşallah yani. İnşallah. İnşallah mesajlara biraz ara verirsin artık o WhatsApp mesajlarına. Tüm kardeşlerime hakkım helaldir ve selam. Helal etmeme gibi bir lüksün var mı pezevenk? Disipline sevk edilmiş. Ondan sonra da Murat Kapki'ye iki milyon <laughs> dolar vekalet ücreti inan az. Bunu nerede söylemiş bilmiyorum. on deme niyetindeydim ama o aşamaya gelemedik filan gibi başka bir yerde söylemiş bunu. Ee, söylemiş midir bu? Bunu yapan adam niye söylemiştir tabii yani <laughs> on milyon az. Oğlum bir adam suçluysa suçludur. Hani hukuk bağımsızdı. Öbür göt veren de çıkıyor görüşmesinde ne gibi bir tuhaflık olabilir filan dedi yani bak Adalet Bakanı, Rezalet Bakanı bunu dedi. Böyle, oğlum insanlar, kişiler ve kurumlar birbirinden bu kadar kopuk olabilir mi lan bir ülkede? Bu da on milyon, on milyon az ya. Tabii on milyonu vermeyeni siz normalde kucağa oturtmuyorsunuz. Bu Tayyip'inizin, peygamberiniz Tayyip'in sünneti bu. Evet, İ B B soruşturmasında Zeytin isimli yeni bir gizli tanığın katıldığı öğrenildi. Hmm, çok esrarengiz bir şey bu ya. Zeytin. Sonra Boncuk. Sonra ne güzel isimler de buluyorlar. Zeytin. Kim bu? Bilmiyoruz işte. Ne güzel değil mi? Öyle sokaktan bir adamı çevir, çevirmene gerek. Gelsen sen şunları söyleyeceksin, tanık olacaksın de. İmamoğlu'nun diploması yoktur, e, sahtedir ve yolsuzluk yaptı. Bak o dedi gizli tanık, vallahi tanıkmış <laughs> yani. Onun dediklerinden sonra adamı ömür boyu hapse de atarsınız. Her istediğinizi yaparsınız. Ne güzel iş lan. Zeytin ne lan? Zeytin ne? Bula bula zeytini mi buldunuz? Zeytin isimli gizli tanık. Hani ismini ifşa etmemek için tamam mı güvenlik gerekçesiyle Ahmet'in adını işte Mustafa koyarsın falan olur da Zeytin nedir ya?
Zeytin. Bakalım daha neler peşinde, ne çıkacak bakalım. Şimdi sabah mabah çıkar der. Zeytin isimli gizli tanığın verdiği ifadelerde işte korkunç gerçekle işte karşılaştık filan. İ B B beş yüz milyar dolar işte bilmem ne yapmış falan. <laughs> Çıkarlar şimdi yani, söylerler. Zeytin. Hümmetinin lideri Erdoğan Next Sosyal'e katılmış. Niye bu kadar bekledi ya? Adam damadı on beş gündür bağırıyor. Next Sosyal'e gelin, yerli ve milli platformumuz lütfen <laughs> filan diye Next Sosyal'e katılmış. Sanki ümmetinin liderinin de çok şeyin de yani onu alıp Next Sosyal'e nasıl bağlanıldığını, nasıl abone üye olunduğunu filan bile bilmiyordur yani. Var onun işte ekibi onu, onu kontrol eden. Neyse ona katılmış. Niye bu kadar ağır kaldı bu A K P'liler ya? Ya o kadar ağır kaldılar ki adam e, damat dün çıktı şey dedi, e, katılımcılar arasında bir çekiliş yapacağız dedi. <laughs> Hani insanlar katılsın diye. İşte balon malon çikolata cips mi bir şeyler dağıtacakmış yani <laughs> öyle bir şeyler söylüyordu. Ee, umarım hepiniz gidersiniz ya. Şuralar biraz nefes alır yani. Biz sizi görmekten bıktık yani. Biz niye hala trolleriniz e, e, Amerikan menşeli Twitter kullanıyor. X neyse şu andaki ismi kullanıyor. Bilmiyoruz yani. Umarız en kısa zamanda siktir olup gidersiniz, <laughs> sizi görmeyiz yani. Biz haber bakmaya geliyoruz buraya. Trollden başka bir bok göremiyoruz anasını satayım. O kodumun Elon Musk'ı da sıçtı batırdı. Eskiden ne güzel. Sadece takip ettiğin adamların şeyleri önüne düşerdi. Ya şimdi reklamlar bitiyor bilmem. Troller mavi tıklaymış da para vermiş herkese, biz, bizi şeylerimizi adamın attığı tweetleri gösteriyor. Kardeşim ben görmek istemiyorum adamları ya. Evet, Bursa'da C H P'li bir belediyeye yönelik soruşturmada adı geçen iş adamına giden Halil T. Bak yüz bin dolar vermesi halinde adını soruşturmadan çıkarmayı vaat etti. Vaat ediyor. İş adamının şikayeti üzerine iki kişi tutuklandı. Bir sulh ceza hakimi hakkında soruşturma izni istendi. <laughs> Ya bir tane temiz adam yok lan içinizde. Bir tane bu pisliğe karışmamış. Bak demin dedim A'dan Z'ye herkes arkadaşlar. Ya şimdi bunlar gördükleri. Bir de bunları rahatsız eden şey buradaki işte yüz bin dolar istenmesi bilmem nesi falan değil. Başka şeyler. Onları rahatsız eden şeyler başka şeyler yani. Şimdi iş adamı, yani onun ilk önce ondan isteyecekse onun sırası var yani. Sana sıra gelirse ancak istersin. Sen ufak tefek adamlardan istersin yani. yüz bin dolar verme, yüz bin doları sana niye versin lan? Sulh ceza hakimi bilmem nesi. Yani sulh ceza hakimi de kim yani? Nereden geldi? Kaç yıllık hakim?
İki kişi tutuklanmış. Su, sulh ceza hakimi hakkında izin ister. Bakalım verecek mi izin? Şimdi bu şey aklıma geldi. O, o da daha büyük bir paraydı galiba ya. Şimdi benim Marsilya'da bir birisini tanıyorum ben. İyi iş yapıyor. Yani şimdi uzun yıllardır görmüyorum da yani inşaat sektöründe falan güzel iş yapıyor falan, böyle ev yapıyor, satıyor falan neyse. Bu e, elemanın yani eşi yenge hanım. Yani evinde yemiş içmişliğimiz var sağ olsunlar. Ee, Türkiye'ye Fransız vatandaşı. Türkiye'ye gidip geliyor yani bir problem yok. iki, üç, dört, beş kere gitmiş yani bu darbeden sonra filan da. Ama e, bu arkadaşla alakalı bir sorun var. Artık görmüş onu. Konsolosluğa gidince öğreniyor. Gitmiyor Türkiye'ye ne olur ne olmaz diye. Hatta Türkiye'deki dükkanı, mükkanı, arabası, arsası, marsası onlara da çökmüşler. E tabi gitmiyor da. Bunu daha önce anlatmıştım galiba, hatırlamıyorum. Sonra e, eşi gidiyor. Bu üçüncü, dördüncü kez gidişi yani. Tekrar gittiğim gibi, önceden gittiğim gibi gelirim diye hesap ediyor. Ulan e, gelemiyor. Kocandan dolayı seni çıkartmıyoruz. Ne alaka ya? iki bin yirmilerde falan oluyor hadise. E, kocamla alakalı sorunuzu benimle ne alakası var? Olmaz. E, ne olacak? Kocan gelsin. Kapıdan gümrükte oluyor bu hadise. Kadın gidiyor işte anasına babasına oralarda üç ay dört ay dolanıyor. Yaşça da benden büyük, çocukları falan, çocuğun bir tanesi evlenecekti galiba. Çocuğun evliliğini iptal mi ettiler, ileriye mi, tarihe attılar, ne olmuştu hatırlamıyorum şimdi. Böyle saçma bir durum. Sonra bir tane A K P'li dedim abiye de. Şimdi ismini söylemeyeyim. Abi dedim sen niye kaydetmedin bu görüşmeyi falan diye. Bir tane A K P'li İstanbul'un bir belediyelerinden eski bir A K P'li belediye başkanı bunu arıyor. İşte canım ne yapıyorsun ne ediyorsun falan. Ya diyor senin durumunu duydum çok üzüldüm. Sana diyor şöyle bir şey yapabiliriz diyor. Senin e, yengenin isminin silinmesi için iki yüz elli bin dolar. Senin isminin silinmesi için de beş yüz bin dolar olursa ayarlarsan biz sileriz, problem olmaz. Yenge hanım da çıkar gelir. Sen de rahat edersin falan gibi bir laf ediyor. O da diyor ben nereden bulayım yedi yüz elli bin dolar yani. Tamam çok iyi iş yapıyor olabilirsin de yedi yüz elli bin dolar yuh yani. O kadar bak o zamanlar daha pahalıymış. Şimdi piyasa düşmüş biraz yani. Demokratize olmuş. <laughs> Anlatabiliyor muyum piyasada? Şimdi yedi yüz elli bin dolar ben veremem diyor. Şimdi de garantisi de yok. Şimdi yedi yüz elli bin doları verdin. iki yüz elli bin eşin için, beş yüz bin senin için.
Ee, adam ya tam silinmemiş sizin isimler listeden. Sen bana bir yüz daha ateşle filan demeyeceğini nereden biliyorsun? Hakan Şükür'ün başına gelen, onu da anlatmıştım galiba. Hakan Şükür'ün babasının çıkarılması için bir iki avukat geliyor. E adam çaresiz yani, babasının hasta, hasta ciddi sorunları var filan. iki yüz bin dolar mı ne çarpıp gidiyor yani. Şimdi e, ne oluyor sonra? İşte oradan insan kaçakçıları bilmem ne filan buluyor bir tane. Bulgaristan'a gidiyor şeye, ta kapıya kadar. Orada işte eşini tırın dorsesinde neyse diğer insanlarla birlikte getiriyorlar. Alıyor, alıyor, aldım diyor eşimi. Bakıyorum Türk bayrağı elli metre ileride görüyorum diyor. Aldım, uçağa atladık geldik diyor. <laughs> Böyle, böyle bir e, şey yani, ahır yani Türkiye. Evet, Özlem Çerçioğlu ne yazık ki Özgür Özel'de ahde vefa diye bir şey kalmamış. Yüzsüze bak lan. Oğlum böyle bir yüzsüzlük var mı lan? <laughs> Dünyada var. Hayır tamam yüzsüzsün, tamam hadi döneksin, öbür tarafa geçtin. Bitsin artık bu konuşma, bu mevzu yani. Yani senin bundan sonra konuştuğun, sarf ettiğin her kelime senin aleyhine. Ulan angut. Ne yapacaktı adam, bir de senin kapıya kadar geçirecek miydi? Olur ya, C H P olur, A K P olur, mühim olan vatanımıza hizmet etmek falan mı diyecekti? Bunu mu bekliyordun yani? Angut'a bak ya, Özgür Özel de ahde ne yapacak ya? Ahde ne vefa kalacak? Oğlum iki yüz bin kişi sana oy vermiş, bunları çalmışsın götürmüşsün yani. iki yüz bin kişi sana C H P'lisin diye oy vermiş. Yani artık insanlar hani particilik ayrı bir mevzu ama Türkiye artık o, o kıvamda değil. Yani C H P'ye oy veriyor. A K P'den ne pahasına olursa olsun kurtulsun diye. Sana vermiş, emanet etmiş, sen o oyları gidip A K P'ye vermişsin iki yüz bin kişinin oyunu. Sence sen A K P'li olsaydın kimse sana oy verir miydi? Vermezdi. Ama A K P, A K P için, Erdoğan için bunun gelmesi şu anda bir iki sene daha, bir dahaki belediye seçimlerine kadar bir şey ifade edebilir. Bundan sonraki belediye seçimlerinde bu zaten seçilemez aday bile olsa. Yine C H P'nin adayı seçilir mesela. O C H P'nin adayına da yine operasyon yapar. Tamam mı? Hapse atar, süründürür, bilmem ne yapar. İmamoğlu'nun diğerlerinin başına geldiği gibi. Çözüm var yani. <laughs> Hayır mı? Çerçioğlu değil bu. Nasıl bir şeysin sen ya? Uşak'a su sağlayan barajların kuruması nedeniyle kentte su kesintilerine başlandı. Siz <laughs> gidin şey Yozgat'a havalimanı inşa edin. Uşak'ta vatandaşların kullandığı sudan daha fazlasını, bu daha önemli, tek başına ildeki Tüprak altın madeninin kullandığı ortaya çıktı. Ya çünkü Tüprak'ın kar etmesi A K P için dün daha önemli.
Vatandaş ölsün ya. Vatandaş ölsün gebersin, bana ne kazancı var? Ölürlerse maaşını ödemem en azından. TÜPRAK'ın kazanması lazım. TÜPRAK kazansın ki biz oradan rantımızı elde edelim. Ülkenin kaynakları tarumar olması pahasına. Yani dün işte konuşuyorduk ya yani haberle alakalı. Ümmetin lideri yasayı geçirdi, resmi gazetede onayladı. bir milyon metrekarelik orman alanı artık o vasıftan çıkartıldı yani. İstediğin gibi tepe tepe oraya inşaat yap. Ya kardeşim lan gün geçmiyor ki bir tane lan. Bir tane sizin yıllardır çevreyi korumaya yönelik bak bir tane hamle görmedik lan. Söylesen ne yaptınız? Millet bahçeleri. Millet bahçeleri yapmadınız. Siz oralara çöktünüz yani. Millet bahçesi adı altında yapıyorsunuz. iki üç sene sonra oraya inşaat yapmayacağınızın garantisi yok. Fatih Keleş'in itirafçı olmasını ve kendilerine yüklü miktarda para vermesini isteyerek tahliye edileceğini söyleyen iki avukatın geçmişte, <laughs> bunlar da ayrı bir mevzu. Allah Allah. Ulan herkes hapisteki, hapise insanları atıp onları çıkartmak için para istiyor. Bildiğin haracın daha farklı bir e, versiyonu bu yani. Gidip çöküyorsun ya adama. Adama gidip diyorsun işte normalde gasp nedir? Üzerinde ne, ne varsa çıkar ver diyorsun. Veya işte hani dükkanlara çöken o mafyalar vardır böyle işte her ay bize şu kadar vereceksin filan mevzusu var ya. Bu, bu A K P farklı bir soluk getirdi suça ya. Adamlar hapise giren herkese gidip para istiyorlar. İtirafçı olmasını ve kendilerine yüklü miktarda para vermesini isteyerek tahliye edileceğini söyleyen iki avukatın geçmişte, bir de tabii <laughs> adamların geçmişi de önemli yani. Yani adam suçsuz olsa A K P ile iş tutan bir e, sepetin içinde bulunur mu yani? Davalarında avukatlık yaptıkları ortaya çıktı. Yargıda aynı haberin başka bir versiyonu. Yargıda İ B B tahliyesi, tahliye borsası, FETÖ borsası, deminden beri konuşuyoruz. E, tahliye borsası. Fatih Keleş'e de para ve istenilen ifadeyi verme karşılığında tahliye teklif edilmiş. Aa, Ümmetin lideri ne, ne bolluklar sunuyor ya, değil mi? Yandaşlarına, trollerine. Yalnız şöyle bir şey var. İ B B soruşturmasında para karşılığı itiraf. Akşam ve sabah Soner Yalçın'ın adını itirafçının beyanlarından çıkardı. İtirafçının beyanları şu şurada arkadaşlar. Bu itirafçının işte geldiler benden para istediler bilmem ne falan. Bunu uzun uzun şeyler. Bunların içinde Soner Yalçın da geçiyormuş. Soner Yalçın'ın göt bir adam olduğunu yıllar boyunca bu adamın muhalif gazeteci falan sandı Türkiye'dekiler. Oğlum bu götün önde gideni yani.
O gün başka, bugün başka ama şey, yani böyle nasıl diyeyim, yani eğer işte bir dönem Ergenekoncuydu, şimdi A K P'ci oldu, A K P mi Ergenekoncu oldu, onlar mı ne oldu, şimdi böyle bir karman çorman bir ortam. Ee, adamı hemen böyle bir korumaya almışlar, hemen bunun ismini çıkartalım <laughs> falan diye. Bu da Türkiye'nin karanlık adamlarından bir tanesi yani zaten Soner Yalçın da yalancı, e, üçkağıtçı bir herif. Evet. <laughs> Diplomaside skandallar video. Ya artık bu skandal değil de yani bu nasıl diyeyim, beceriksizlik. Yani acemilik mi dersin, sakarlık mı dersin? Kanada'da yaşayan bir vatandaş arkadaşlar askerlik tecili için gittiği Türkiye Büyükelçiliği ile yaşadığı sorunları paylaştı. Elçilikten bana bir telefon numarası verdiler. Anlatıyordu eleman, işte telefon numarası veriyorlar. O bu telefon numarasını arayın, kontağa geçin falan diye. Numarayı arıyor eleman. Böyle çok kötü bir İngilizceyle konuşuyor. Dedim hani belki bir orada bir çalışan Türktür de İngilizcesi iyi değildir falan diye başta düşündüm diyor. Ama e, to, <laughs> ya bu bunun adam Nijeryalı çıkıyor. Yani bana diyor bir numara verdiler diyor. Numarayı gösteriyor arkadaşlar. Numara yani hani şöyle gösteriyor adam, tamam mı? Elle yazılmış olsa tamam mı bu? Hani bir numara hata olur. Yanlış adam işte biri yedi görmüştür falan yapar, tamam mı? Ama bildiğin e, şeyden printer'dan çıkartılmış bir numara yani, tamam mı? Numara Nijeryalı bir adama ait. Hiç alakası yok. Ve bunu konsolosluk veriyor, şey büyükelçilik veriyor bunu vatandaşa. Oğlum siz kimin numarasını bastığınızı, kimin numarasını verdiğinizi bilmeyecek kadar bu, bu kadar mı işi, işinizi bilmeyen adamlarsınız lan? Lan işinizi, işinizi bilen bir tane adam yok mu lan? Lan hepiniz maaş alıyorsunuz ya. Ya bir telefon numarasını doğru verecek kadar iş bilmez olunur mu ya? <laughs> Adamın söylediği çok iyi. Dünyanın öbür ucundayım ama bana ülkemde hissettiriyorlar. Düşünsene, hiçbir vatandaşlığın yok. Türk vatandaşlığıyla alakalı bir işlemin var. Yani Türkiye'ye gitmiş gibi yani. Bir kamu kurumuyla, hatta oradaki şeyi anlatıyor yani. Ee, görevliye şey dedim diyor. Çok nazik bir hanımefendiydi. Ee, benim göndereceğim evraklarla alakalı bir soru sordum. Evrakları e, ne kadar güvenli olabilir hani ulaşması filan diye. Kadın demiş taahhütlü gönderirseniz güvenli olur. Yok, e, ben Kanada'nın posta sistemine güveniyorum. Kanada'da çıkar size kadar gelir. Yani burada kaybolmayacağına dair e, ne kadar güvenli onu soruyorum filan demiş. Böyle bir soğuk rüzgar esti filan diyor ortamda adam. Ya arkadaş ya.
Ben vatandaşlığım yokken yani iki bin dokuzdan önce falan da ben bunları yaşadım. Ben şöyle bir şey yaşamıştım mesela. Nice'te, Nice'te yaşadım ben bir iki sene. Oradan Marsilya Konsolosluğu'na geçmiştim. Orada çünkü konsolosluk var. Marsilya Konsolosluğu'nda ben beş yıllık e, pasaportumu uzatacağım. O eski pasaportlardan da. Orada bu arada bir adam var orada. Bunlar boş boğaz adamlar böyle, tamam mı? Ne münasebet yani sana. Ulan ben vatandaşım, sen benimle ne senli benli konuşmalar, benim özelime sormalar. Kağıt için mi evlendin falan diye bir gerizekalı bir herif yani, düşünün. Bunu soruyor. Ne, ne, ne cüret lan bu? Nasıl bir cürettir yani bu? Kağıt için mi evlendin diyor. Ya <laughs> dedim abi Allah aşkına dedim. Ne kadar falan diyor işte, ben konuyu değiştirmeye çalışıyorum artık. İşte beş yıllık ne kadar? İşte şu kadar para. Bu bayağı bir paraydı yani. Sonra o arada bunlar bir telaş yapıyor böyle, tamam, orada bir koşturmacı var. Anladım ki bir saat sonra Ermeni komünitesi gelecekmiş. O gün Ermeni işte jenosidin yıl dönümüymüş. Onunla alakalı bir gösteri olacakmış falan. Kapatacaklar, gidecekler bunlar onun peşinde. Adam getirdi pasaportu iki yıllık. Ya dedim ben beş yıllık istedim. Ha o zaman parasını iade edelim. Hayır ben zaten onu alacağım. Yani senden zaten onu alacağım. Ulan ben beş yıllık niye istiyorum? O senin o muşmula suratını beş yıl boyunca görmemek için istiyorum zaten. Eşşoğlu eşek bana iki yıllık veriyor. Ya bu ya benim yaşadığım gibi hepiniz yurt dışında yaşayanlar hepsi yaşamıştır yani bunları. Böyle işte zamanında oraya gitmiş, işte ortaokul diploması alan adamlar orada memur yapmışlar yani, tamam işte yetmişlerde seksenlerde herif hala orada çalışıyor yani. Evet, Mersin'de diş rahatsızlığı nedeniyle yolda gargara yapan avukat bir nokta on iki promil alkollü çıktı. Avukatın ehliyetine altı ay el konuldu. Hastanedeki testte sonucun sıfır nokta on promil çıkmasıyla mahkeme cezayı iptal etti. Enteresan bir şey. Bu, bu gerçekten böyle bir şey var mı ya? Yani gargara yapınca alkollü mü çıkıyorsun acaba? Ama işte alkollü çıksan da sonuçta kan testiyle e, ikinci bir testle bu ortaya çıkar. Hastane hastane uğraşmışlar. Bak bunu bilmiyordum ben. Öyle düşünsene, gargara yapıyorsun, çıkıyorsun. Kontrol yapılıyor. Alkollü çıkıyorsun falan. Çok enteresan. Ne bileyim ben o, o promil testlerinin bunun farkına varabildiklerini falan düşünüyorum yani. Alkolü detek tamam. O şeylerde de alkol var. O gargara, o e, sıvılarda da var da. Çok enteresan. Evet, Erdoğan'ın yeğeni Üsame Erdoğan otuz yaşında nasıl milyarder oldu? Bunun daha önce bir iki ay önce falan yapmıştık bir haberini. Adamın tüm sülalesi hırsız olduğu gibi ondan, onlar da nemalandırıyor biliyorsunuz. Şimdi biz de soruyoruz kardeşim. Yani Tayyip'in oğlu Bilal gitti valinin koltuğuna niye oturdu? Allah aşkına bizimki de iş mi yani ya? Ulan adam adam yeğenini, yeğeni mi ha? Yeğenini milyarder yapmış ya. Yani onun oğlunun vali koltuğuna oturması çok mu iş?
otuz yaşında nasıl milyarder oldu? Nasıl olacak? Zekasıyla değil herhalde, değil mi? Yani hırsızlığıyla otuz yaşında bir insan nasıl milyarder olabilir ya? Ee, Evrensel'den Uğur Zengin'in analizine göre siyasal iktidarın düşük faiz, ucuz kredi politikasıyla iki bin yirmi ikide kurulan bin yatırımlar çatısı altında hızlı bir büyüme yaşandı. Tabii hep yandaşlar büyüdü. Usame Erdoğan'ın grubu üretim ve ihtiyaç yerine finansal işlemlerle değer kazandı. Esas faaliyeti zarar, zarardayken karı finans gelirleri taşıdı. Üsame'nin işleri. iki bin yirmi ikide holding, holdingi hayata geçiren Erdoğan iki bin on dokuzda Binbin'i, iki bin yirmi ikide algoritma donanım yazılımı, iki bin yirmi ikide Meta Mobilite'yi, iki bin yirmi iki sonunda Altay Enerji'yi bilmem neyi satın aldı. Onu iki bin yirmi dörtte tüm paylarını aldı, Binbin'in taksi izledi. Kısacası beş buçuk yılda kurulan ya da satın, satın almalarla ele geçirilen sekiz şirket ve iki bin yirmi ikide kurulan Çatı Holding bin yatırımlar. Karlara bakalım. Ha işte bak beş buçuk milyar, üç nokta yedi milyar bilmem ne. K K M sağ olsun. Hazine ve Maliye Bakanı. Tabii onlara işte kıyak geçiyor. Onlara kontrol yok, teftiş yok. İstedikleri gibi harcıyorlar. Vergi vermiyorlar bilmem ne. Ondan sonra <laughs> ya hakikaten ya A K P çok büyük bir çok büyük bir şey getirdi ya. Ee, hırsızlığa çok büyük bir yeni bir soluk getirdi yani. Öyle herkesin çaldığı gibi o eski hırsızlar gibi değil yani. Çok profesyonel çalıyorlar. Yani çok belli oluyor. Belki çalındığını fark edilmediğini sanıyorlar ama <laughs> gerizekalılar o kadar da değil yani. Tamam çalıyorsunuz ama şekil değiştirdiniz biraz. Şimdi profesyonel bir şekilde çalıyorsunuz. İşte dediğim gibi adam şey yapıyor. Köprü yaptık diyor. <laughs> Köprü yapıyor, hırsızlık yapıyor aslında. Köprü yaparken orada geçiş garanti diyor. Devletten alıyor, devlete çakıyor orada yani. Bu hırsızlığına köprü yaptık diyor. Evet, bu götü yapmıştık zaten. Ee, evet, bitsin arkadaşlar Sesli Gazete. otuz dakika olmadan ben hemen bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle yarın görüşmek üzere canım arkadaşlarım.